Evet, Steve Jobs'ı bile Androidçi yapacak olan yeni iPhone 17 serisi tanıtıldı. Bunu sadece ben söylemiyorum bu arada. Şu anda birçok yabancı yayıncı Steve Jobs mezarına takla atıyor falan diyor. Çünkü yeni tanıtılan iPhone 17'ler hiç kimseyi tatmin etmedi. Lens Sony'den, ekran Samsung'dan, tasarım Google'dan ve günün sonunda biz var ya öyle böyle bir şey yapmadık. Biz öyle bir markayız ki şimdi de bunları getiriyoruz diye bizim Android'de yıllardır karşılaşıp kullandığımız özellikleri tekrar dinlediğimiz birkaç saat geçirdik. Ha, güzel yanları yok muydu? Vardı tabii ki. Özellikle iPhone 17 yani baz model bence serinin en alınabilir ürünü haline geldi. Bugüne kadar gördüğüm en iyi baz model olabilir. iPhone Air ise 17 Air denmedi kendisine. Belki başka bir şey gelecek ileride. Sadece iPhone Air dendi. İnce bir yapıda ama incelik her zaman da fayda sağlamıyor. İçine çok güçlü bir çip koydular. O gücün tüketeceği batarya o inceliğin içinde var mı ya da gider mi? Bence büyük bir soru işareti. Bence serinin yıldızı iPhone 17 ama seriye genel olarak baktığımızda büyük bir eksi yazıyorum ben. Tabii ki güzel yanları var. Bunu başka videoda konuşuruz ama bu videoda size iPhone 17 Pro Max'i almamak için 5 büyük sebebi söyleyeceğim. Hem bonusum hem de size güzel bir indirimim olacak. İsterseniz gelin hızlıca başlayalım. İlk madde olarak aslında hepimizin düşündüğü şeyi söyleyeceğim: tasarım. Beni üzen şey ne biliyor musunuz? Bakın burada bir iPhone 13 Pro Max var. Bu 15 Pro Max. Bu 16 Pro Max. Yeni bir telefon yapıyorsunuz. Kamerayı biraz büyütüyorsunuz. Birazcık kenara çekiyorsunuz. Bu sayede kılıf satıyorsunuz. Ama günün sonunda iPhone hala aynı tasarımları yapıyor. Hala tek düze davranıyor. Bununla ilgili çok fazla eleştiride bulundum. Açıkçası dinleyecekleri derecede eleştirdiğim için de üzüldüm. Özellikle iPhone 13'ten beri de yapılacak tasarımların neredeyse tamamını doğru tahmin ediyorum. Ve bunlarla ilgili de size her zaman tanıtımdan öncesinde videolar yaptım. Şöyle söyleyeyim, bir aksiyon butonu geleceğinin garantisini önceden vermiştim. Bunun yanında bir kamera butonu geleceğini söylüyordum. Hatta saçma olacağını ama yine de Apple'ın bundan vazgeçmeyeceğini söylemiştim. 17'de de aslında tasarımın biraz daha değişime uğrayacağını, kamera butonundan yine vazgeçilmeyeceğini, çünkü Apple'ın bu kadar hızlı ben bir hata yaptım demeyeceğini düşünüyordum. Aslında tam olarak da öyle oldu. Ama bu kez 17'den önce bir video çekmedim. Çünkü aynı şeyleri söyleyecekmişim gibi hissediyordum. Aynı eleştirileri yapacaktım. Keşke başından beri yapmasaydık. Apple bence ne olursa olsun güzel görünen, ki bunu her zaman söyledim, ne olursa olsun güzel görünen bu tasarımı aldı ve Google Pixel'e çevirdi telefonu. Renk konusuna geldiğimizde bence burada da seçenekler yetersiz. Beyaz, siyah, lacivert ve turuncu rengine sahip 4 model var. Açıkçası turuncuyu sevenler olmuş. Bu zevk meselesidir, saygı duyuyorum. Ama şöyle söyleyeyim, benim bugüne kadar telefonlarda gördüğüm en kötü renk olabilir. İşte hatırlıyorsanız zamanında akıllı telefonlar ilk çıktığında acayip acayip renkler geliyordu. Çünkü markalar dikkat çekmeye çalışıyordu. Cart kırmızılar, pes pembe telefonlar, bilmem neyler. Aslında bu algıyı da Steve Jobs kırdı. Çünkü insanlar psikolojik olarak günlük hayatta gördüğü o normal tonlara yakın olmayan şeylere Her zaman bir eşya olarak görüyorlar ve zamanla gözleri alışmakla birlikte yorulacağı için sıkılmaya başlıyorlar. Bunun amacı da şu aslında, abartısız renkler kullanırsak bu telefonlar zamanla bizim bir uzuvumuz haline gelecek. Çünkü biz onları bir eşya gibi görmeyeceğiz. İşte Steve Jobs'ın piyasaya belki de en büyük katkılarından birisiydi bu. O yüzden diyorum iPhone'un şu an geldiği nokta Steve Jobs'ın düşüncelerine çok ters diye. Ha ben bir tanesini alacak olsaydım açıkçası şöyle iPhone 15 Pro Max'tekine benzer koyu mavi ya da 16'da tercih ettiğim siyah alırdım. Bu tabii ki benim zevkim. Seven turuncuyu da alabilir. iPhone 11'de kırmızı vardı, istiyorsanız onu alın. Ha bana sen alacak mısın derseniz de evet alacağım arkadaşlar. Çünkü benim işim bu. Benim almam ve bu ürünleri deneyimlemem gerekiyor. Size buna göre bir şey anlatmam gerekiyor. O yüzden de evet alacağım. Ama mecbur olduğum için, işim olduğu için alacağım. Sponsorlu falan da almayacağım. Hatta şöyle söyleyeyim, zamanında benim Apple sponsorluğum masaya geldiğinde ben kendi paramla almak istiyorum. Yeter ki rahatça eleştirebileyim demiş biriyim. O yüzden benim için böyle bir durum söz konusu değil. Ama sizin almamanız için bir sebep daha söyleyebilirim. O da kasa konusu. Şimdi Apple 2 yıldır biz alüminyumu saldık, Pro modellerde titanyum yapıyoruz. Neden? Çünkü titanyum şöyle, titanyum böyle diye anlatan bir markayken titanyumu saldı. Şimdi tekrar alüminyuma döndü. Ve bu lansmanlara diyor ki biz alüminyum yaptık ama bakın nasıl bir alüminyum. Bunu tek parça... Yani eskiye geri dönmek evet bir tercih olabilir bu arada. Ben buna saygı duyarım. Ama daha dün yaptığın ve bugün ben daha iyisini yapıyorum dediğin şeye geri döndüysen burada bence kendini eleştirmelisin. Bir artı söylemişler, yekpare bir tasarım. İşte böyle komple kasa tek parça olacak. Sanki eskiden puzzle veriyorlardı bize. Elbette bir sağlamlık farkı vardır anlıyorum ama titanyumu salıp da alüminyuma dönmek için bence yeterli bir sebep değil. Soğutma ile ilgili avantajlar olacak demiş. Eminim ki olur. Ben hatta şunu da söyleyebilirim. iPhone 16 Pro Max özellikle bu telefon bugüne kadar kullandığım en serin telefonlardan birisi. Bir tek Redmic'in telefonları vardı. Onların içlerinde kendi fanları var yani telefonları soğutması için. Onlarla başa baş gelirdi. Normal kullanım için söylüyorum. Oyunda iPhone'da ısınıyor ama benim günlük hayatta kullandığım en serin telefon iPhone 16 Pro Max. O yüzden evet bir soğutma avantajı sağlayacaktır sana ama zaten sen iyisin bu konuda. Titanyum sağlamlık açısından çok değerliydi. Ondan vazgeçiyorsun. Alüminyumdan hafifliyorsun. Telefonun ağırlığı yine aynı kaldı neredeyse ki ağır bir telefon. Bunun yanında işin kötüsünü söyleyeyim, çok kalın bir telefon gelecek arkadaşlar. 8.8 milimetrelik bir telefon gelecek. Farkını anlamanız için size şöyle göstereyim. Bakın iPhone 16 Pro Max 6.9 inçlik bir ekrana sahipti. İlk 6.9 inçlik telefonuydu Apple'ın zaten. Bu telefon 8.3 mm dostlar. 17 Pro Max 8.8 mm olacak. Yanına koyayım bakın iPhone 15 Pro Max bu telefon 8.25 mm. S25 Ultra bu telefon 8.2 mm. Zaten bu telefonlar büyük. Zaten bu telefonlar ağır, böyle sağlam kallavi telefonlar. Sen 8.8 milimetrelik bir telefonu 2025 hatta 2026'da nasıl yaparsın ya? Buna inanamıyorum. Bu gerçekten inanamıyorum. Hatta şöyle söyleyeyim. Bakın Z Fold 7. Açtığımda zaten dünyanın en ince telefonlarından birisi ama kapalı halini söyleyeyim 8.9 mm. Şimdi katlanabilir telefonlara kalın diyen dostlar, bu iPhone 17 Pro Max olacak. Hangisini alacaksınız? Yine 17 Pro Max alacaksınız ve bu telefonlara kalın demeye devam edeceksiniz. Bir başka eksisini söyleyeyim. Bu benim için en üzücüsü. O da yapay zeka. Üzücü dememin sebebi şu. Dün lansmanda şöyle bir cümle kurdu Apple. NPU piyasasında M1 çiple öncü bizdik dediler. Doğru söylüyorlar. %100 haklı bence Apple. Ama Zaten 40 yılda bir şeyde öncü olmuşsun. Ya niye orada kalmıyorsun? Yıllardır Apple'da gibi cümle söylüyorum. Hiçbir zaman hiçbir şeyin ilkini Apple yapmaz ama en iyilerinden ve en stabil çalışanlarından birisini yapar. Şu anda Apple yapay zeka konusunda bence artık oraya da yetişemiyor. Elimizde bir Apple Intelligence var. Bunun özelliklerini anlatmayacağım arkadaşlar. Çünkü anlatmama sebebim şu. Türkiye'de Apple'ın pazarı çok büyük. Türkiye Apple için çok büyük bir pazar. Ama sen ne Türkçe getiriyorsun ne Türkiye'ye getiriyorsun. Bu bence bizim Apple tarafından nasıl bir öneme sahip olduğumuzun kanıtı diye düşünüyorum. Bakın Samsung, Honor, Oppo, istediğiniz markayı düşünün. Bunların %99'u dünyada nerede ne çıkarsa çıksın Türkiye'de çok yakın zamanda, çoğu seferde eş zamanlı olarak geliyor. Apple Intelligence'ı bizim hala kullanamıyor olmamız, oyunun kuralına göre oynadığımızda kullanamıyor oluşumuz bence çok büyük bir ayıp. Bunda da ayıptır, onu söyleyeyim size. Geçen yıl Apple Intelligence ilk açıklandığında Türkiye ya da Türkiye'de hiçbir şey yoktu. Şimdi en azından yakında Türkçe'de gelecek diyorlar. Ama 2025'te gelmeyecek. Size ben onun garantisini verebilirim. Gelirse çok büyük mucize olur. 2026'da gelirse vallahi deneriz, sıkıntı yok. 2025'te gelirse de özür dileyeceğim, söz veriyorum. Ama bugüne kadar hiç beni şaşırtmadı Apple. Keşke şaşırtsa diyorum çünkü Türkiye gerçekten çok değerli Apple için arkadaşlar. Fiyatlar yüksek, vergiler şu bu diyoruz. Evet, pahalılığına tabii ki katılıyorum. Ama Apple yine kendi parasını alıyor. Apple parasını çıkartıyor zaten bu işten. Bu kadar laf ediyoruz ama yarın hepimiz biliyoruz sırada insanların olacağını. Ha bunu alayım da ne alayım derseniz de açıkçası sıfırı bu kadar maliyetli ve çok az yeniliğe sahip olan bir telefon alacağınıza önceki seriden bir telefon alın. Ben hala insanlar bana iPhone önerisi sorduğunda iPhone 14 Pro diyorum. 11-12'den artık geçtik, evet. 13 Pro Max alsanız bile sizi birkaç yıl çok rahat götürür. 15 Pro Max, 16 Pro Max bence gayet ömürlük telefonlar. Gidip sıfır bir telefona bu parayı vereceğinize biraz daha makul, evet çok ucuz değil, biraz daha makul gidin yenilenmiş telefon alın mesela. Konu buraya gelmişken isterseniz bir Getmobil'den bahsedeyim size. Ayrıca bir tane de sürprizim var. Az önce de söylediğim gibi iPhone 17'ye çok fazla para vereceğinize Getmobil'den yenilenmiş iPhone modelleri satın alabilirsiniz. Eğer alırsanız da Getmobil'den size böyle bir kutu geliyor dostlar. Bir şarj kablosuyla birlikte elbette ürünün kendisi ve bakanlık onay belgesi çıkıyor. Yani hem bakanlık işin arkasında duruyor hem de Getmobil telefonlarına 12 ay garanti veriyor. Bu arada ödemeyi de 6 ayı vade farksız olacak şekilde 12 taksitle yapabilir ya da 14 gün içinde iade hakkınızı kullanabilirsiniz. Sadece Apple değil, Samsung, Huawei ve Xiaomi gibi diğer pek çok markaların yenilenmiş telefonlarını kolay ödeme seçenekleriyle satın alabilir. Hatta elinizdeki telefonları da satabilirsiniz ki bu satış için bir yere gitmenize gerek yok. Direkt olarak kapıda teslim edebiliyorsunuz. Önceki seriye ait iPhone'ların yanında şimdi 17 Pro Max'in de çıkmasıyla birlikte çok kısa sürede iPhone 16 serisini de Getmobil'de göreceğiz. Elbette aynı garanti ve taksit seçenekleri de yine bu telefonla birlikte sunulacak. Asıl sürpriz ise şimdi size açıklamaya bir link bıraktım. Bu linke tıklayarak 10.000 lira ve üzeri alışverişlerinizde Merdan 500 kodunu kullanarak 500 lira indirim kazanabileceksiniz. Bence yenilenmiş telefonlara ciddi ciddi bir şans vermek gerekiyor. Getmobil'in linki açıklamada. İsterseniz gelin bir sonraki maddeye geçelim. Şimdi ben bu Apple'da iki tane şeyi sevmiyorum. Birincisi tutmayan şeyleri takip etmek.
İkincisi de minik ya da mecburi değişiklikleri çok büyükmüş gibi anlatmak. Mesela bakın bu kamera butonu dedim ya. Samimi söylüyorum 16 Pro Max bir yıldır bu telefonu kullanıyorum ve kamera tuşundan 5 kere falan bastım. 4'ü de yanlışlıkla oldu. Bir tanesine de böyle baktım ne işe yarıyor diye. İnanılmaz kullanışsız bir tuş olduğunu düşünüyorum. Açıkçası Apple'la ilgili yanıldığım bir şey oldu. Ben 17 serisiyle birlikte bu tuşa belli yenilikler getirileceğini düşünüyordum. O da yapılmadı. Bence bu seride de kullanılmayacak. Hatta eğer Apple buna bir şeyler katmazsa muhtemelen 1-2 yıl sonra bu tuşu biz tekrar görmeyeceğiz. Bu arada iPhone 16 Pro Max için de bir uzun kullanım videosu gelecek. Onu görmek isterseniz de abone olmayı unutmayın. Hatta sorularınız varsa, merak ettiğiniz şeyler varsa da yorumlarda yazın ki video çekmeden önce sizden bu soruları alayım. Orada da cevaplamaya çalışırım. Sonuç olarak da bu kamera tuşunun çok makul bir tercih olduğunu düşünmüyorum. Mantıklı da değil. Kısa süre sonra ya vazgeçilecek ya da bir şeyler eklenecek bana kalırsa. 60 Hz çok fazla eleştirildi. Sonunda 120 Hz geldi. Birçok Androidçi artık Apple'ı bu konuda eleştiremeyecek. Ben de katılıyorum buna. Çünkü 8-10 bin liraya alacağımız telefonlarda bile artık 120 Hz'i görüyorken 50 bin liralık iPhone telefonlarda 60 Hz'le devam ediyorduk. Burada da birçok Apple'cı arkadaşımız 60 Hz yeter ya 120'ye ne gerek var diyordu. Şimdi 120 geldiği için acaba ne diyecekler? Gerek yok ya bu niye geldi mi diyecekler. Çok merak ediyorum ayrıca. Ama sonuç olarak evet Apple çok uzun zamandır eleştirildiği bir konuyu sonuna kadar kapatmış oldu. Sadece işte bu bir yenilik mi? Burası tartışılır. Bunun yanında yaptıkları çiple ilgili de bugüne kadarki en iyisi diyorlar. Eminim en iyisi olduğunu. Her yıl yeni bir şey üretiyorsun. Tabii ki bir önceki yıldan daha iyi olacaksın. Ben size şimdiden söyleyeyim, seneye de şimdiye kadarki en iyi çip diye başka bir çip çıkacak. Bu normal, yani bir sıkıntı görmüyorum bunda. Ama benim şarjım niye hala 25 watt abi? Batarya bütün gün yeter diyorlar. Yetmeyecek. Ben size şimdiden söyleyeyim. Yetmeyecek. Randımanlı bir Pro Max kullanımında ben bataryanın bir günü %100 çıkarmayacağına adım gibi eminim. Ama denemediğim için o konunun üstüne pek gitmeyeceğim. Şunu denemeden söyleyebilirim ama A19 Pro'yu siz götürüp incecik bir telefona koyarsanız bütün gün bataryası gidiyor dediğinizde insanlar sizinle dalga geçer. Bir başka size yenilik söyleyeyim. Video çekimlerinde 8K çözünürlük özelliği geldi. Nereden akıllara gelir mesela böyle şeyler, anladın mı? Yanlış hatırlıyor olabilirim ama Samsung S20 ile falan getirmişti galiba 8K'yı ve biz de ne gerek var ki buna falan demiştik. Evet, iyi bir şey 8K özelliğinin bulunması. Gün gelir ihtiyacın olur, elinin altında olur. Ben bunu her zaman söylüyorum çünkü Samsung telefonlarda yıllardır var. Ama bir yandan da şunu söylüyorum, ben bu 8K'yı nerede kullanacağım? Bunun cevabı hala yok. O yüzden sen kameraya aslında çok az kişinin kullanabileceği ya da kullandığında bir karşılığını göremeyeceği bir özellik getirirsen, ben de işte burada tekrar o konuya dönelim. Neden ben hala 25 watt 35 wattla şarj oluyorum diye. O yüzden ben bu 8K'yı sadece bir sayı olarak görüyorum şimdilik. Profesyonel çekimlerle ilgili pek çok özellik geldi. Bu aslında içerik üretimini telefonda yapanlar için bence müthiş özellikler. Ama Pro tarafa geldi dostlar. Yani hem Pro almanız lazım hem de gerçekten Pro ayarlara hakim olmanız lazım. Bu o kadar kolay bir konu değil. O yüzden günlük hayatta kullananların ya da işte influencerların, çekim yapanların o tarafı kullanmayacağına ben adım gibi eminim. Yani %97'si falan kullanmaz. Kalan %3 de bizimkiler falan işte. Genel olarak Apple bence artık şaşırtmıyor arkadaşlar. Benim en şaşırdığım telefon lansmanlarından birisi dönemin en ince katlanabilir telefonu olan Honor Magic V2 idi. İnanılmaz heyecanlanmıştım. 3'e katlanan telefon yaptı. Büyülenmiştim ondan. Çünkü yani bir teknolojik yenilik geldiğini farkındasınız. Bunun yanında S24 serisi geldiğinde çok heyecanlanmıştım. Çünkü Galaxy AI ve telefonlara entegre yapay zeka belki de en çok Samsung'la birlikte üst düzeye çıktı. Ondan sonra birçok marka başladı. Bunlar beni gerçekten çok heyecanlandırıyordu. Ama iPhone'la ilgili en son hangi lansmanda heyecanlandım ben hatırlamıyorum gerçekten. Ya benim tahminim her zaman şu oluyordu. Samsung yılın başlarında yaptığı için lansmanlarını Şubat ayında çıkarıyor genelde. Bir çıta koyuyor. Apple da aynı yılın devamında çıkardığı için ben de buradayım, sen rahat ol diyor. Ve böyle böyle yarış yukarı çıkıyor. Kazanan tabii ki biz oluyoruz çünkü daha iyi ürünler geliyor. Açıkçası bu sene S25 serisini ben çok beğendiğim için şunu demiştim. Öyle bir yere koydu ki Samsung, Apple acaba buna yetişebilecek mi diye. Ve bence yetişemedi dostlar. Bu belki de ilk oluyor. Ve işin Apple tarafından kötüsünü de söyleyeyim. Şubat ayında, yani şundan 5-6 ay sonra yeni bir Samsung telefon daha çıkacak. Ve bence artık fark kapanamayacak kadar açılacak. Apple'ın gerçekten çok farklı bir şey yapması lazım. Kullanacak mısın? Evet, kullanacağım. Bunu tekrar söyleyeyim. Siz beni dışarıda herhangi bir telefonda görebilirsiniz. 16 Pro Max'te olur, S25 Ultra'da olur. Bu aralar mesela Fold 7 ile çok fazla takılıyorum. Kısa süre önce yurt dışına gittim, Flip'le gittim. Başka bir ülkeye gittim. Ona S25 Ultra ile gittim. Ben bunların tamamını deniyorum. Denemek zorundayım. Çünkü benim işim bu. Ama bunu bir günlük kullanıcı olarak almak gerekir mi derseniz açıkçası bu işi yapmıyor olsaydım kesinlikle almazdım. 2 terabaytlık telefon yaptılar. Telefonun fiyatı 170 bin liraya dayandı arkadaşlar. Ben 5 sene önce o paraya hayalimdeki arabayı alıyordum. Şimdi telefon alıyorum. Bunlar çok fazla konuşulan konular. O yüzden tekrar aynı cümlelere dönmeyeceğim. O yüzden asıl soruyu size sorayım. İlk sorum şu: sizce 17 serisinin yıldızı hangi telefon? İkinci sorum da sizce alınır mı? Alınırsa neden? Alınmazsa neden? Eğer yenilenmiş telefonlarla ilgili daha fazla bilgiye ulaşmak istiyor ya da satın almak istiyorsanız da Getmobil linkinin açıklamada olduğunu tekrar hatırlatayım. 10.000 lira üstü alışverişlerde Merdan 500 kodunu kullanmayı da unutmayın. 500 lira cebinizde kalsın. Niye boşa gitsin, değil mi? Video hoşunuza gittiyse beğenip kanalıma abone olsanız çok ama çok sevinirim. Her şeyi çok hızlı ve farklı hallerde yaptım. Görüşürüz diyeyim böyle. Yok, kapatamadım bu videoyu ya. Olmadı. Bugün de olmaz.